Kukuli, Minki, Niloya, Cry Baby, Minnie Mouse. Biz bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Nereye? Biz bugün Defne'nin dönme dolaplı Luna Parkı'na gidiyoruz. Yaşasın! Hadi bakalım. Şimdi çek çek arabaya bindireceğim sizi ve Defne'nin dönme dolabına gideceğiz. Bakın bunlar da dönme dolaba binmeniz için biletler. Bu Kukuli'nin bileti, bu Minki'nin, Niloya'nın, Cry Baby'nin ve Minnie Mouse'un. Hadi bakalım çek çek arabamıza binelim ve biletlerimizi Defne'ye verip dönme dolaba binelim. Gel bakalım Kukuli, biletini al ve arabaya bin. Minki, sen de biletini al ve arabaya bin. Niloya, sen de biletini al bakalım. Evet. Cry Baby, sen de biletini al bakalım. Ve son olarak Minnie Mouse, sen de biletini al. Evet çocuklar, gidiyoruz. Hazır mısınız? Evet. Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım. Yuhu, dönme dolaba gidiyoruz. Yay! İşte geldik.
Hoş geldiniz.
Merhaba Defne. Hoş bulduk.
Biletlerinizi alayım.
Tamam, hemen vereceğiz. Bir saniye. Minnie Mouse in bakalım. Biletin nerede? Şu Minnie Mouse'un bileti. Evet, Minnie Mouse binebilir.
Kırmızı birisi.
Tamam. Şimdi Cry Baby'de sıra. Cry Baby'nin bileti de burada Defne.
Sen de gel bakayım. Sen de ortadakine bin. Çünkü Cry Baby küçük.
Evet. Evet, şimdi sıra Kukuli'de. Kukuli gel bakalım. Biletin nereye düştü? Hmm, Kukuli'nin bileti burada Defne. Tamam, Kukuli de binebilir. Evet, şimdi sıra Niloya'da. Niloya'nın biletine bakayım. Niloya'nın bileti de burada Defne. Evet, Niloya da binebilir.
Evet, son olarak sıra Minki'de. Minki'nin bileti de burada Defne. Evet, Minki de binsin dönme dolaba ve dönme dolap maceramız başlasın.
Dönme dolap dönsün.
Aa! <laughs> Bakar mısınız? Ne kadar da güzel dönüyorlar. Hey, çok güzel. Yaşasın. Aa, bu dönme dolap çok eğlenceliymiş çocuklar. Bakar mısınız? Defne, ne kadar güzel bir Luna Park'ın var.
Evet. Dönme dolap dönsün.
Aa, bitti mi?
Evet.
Ay, ama çok üzüldüler Defne.
Bir bilet daha vermeniz lazım.
Ama biz birer tane bilet aldık.
O zaman veremez.
Para...
O zaman binemezsiniz.
Ama Defne, bunlar çok küçükler. Biz evden bir tane bilet alıp geldik. Yardımcı olamaz mısın bize?
Oyu.
Tamam, o zaman hadi döndür dönme dolabı.
Dönme dolap dönsün.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> Yaşasın. Yuhuu. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.